Rafet El Roman'la iki bin sekiz yılında düet yaptığı Aşk-ı Virane parçasıyla müzik hayatına atılan Yusuf Güney, iki bin yirmi birde katıldığı programda çok konuşulacak açıklamalarda bulunmuştu. Uzaya gitme hayaliniz var mı sorusuna Yusuf Güney, astral seyahatle gittim geldim. Astral seyahat bilimsel olarak da var. Düşünce gücüyle bedenden ruhu ayırıp zaman kısıtlaması yaşamadan her yere gidebiliyorsunuz. Gezegenler arası da ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bir sürü astral seyahat deneyimi yaşadım ve uzaya gitmeyi başardım demişti. Yusuf Güney, iki sene önce ayda su olduğunu söyledim mesela. NASA daha yeni açıkladı. Mars'ta bildiğiniz yemyeşil bir göl var ve NASA bunu da yeni açıkladı. Ayın karanlık tarafında bir askeri üs var. Bunu uzaydaki varlıkların yaptığını söyledim. Onu da yeni açıkladılar. NASA birçok şeyi benden sonra açıklıyor ifadelerini kullanmıştı. Yusuf Güney Nişantaşı'nda görüntülendi. Astral seyahatle ilgili sosyal medyada gündem olan Güney son dönemdeki açıklamaları hakkında konuştu. Güney, Nuh'un gemisine herkes binmedi. Bilinmeyen olaylar. Benim için de bilinmiyordu ama keşfettim. Yavaş yavaş her şey su yüzüne çıkacak. iki bin yirmi beşe hazırlıklı olun. Bana geleceği Allah bilir sen kimsin diyorlar sürekli. Bilmek değil, öngörü bu. Bazen olacak olayları hissedersiniz. Uzaylı arkadaşlarla tanışacağız. Buna alıştırdılar bizi. Görünce şaşırmayacağız dedi. Yusuf Güney son dönemde sosyal medyada hakkında söylenen astral seyahat ile nerelere gidiyorsun esprilerine, kendi dünyamda yüzde onunu anlatıyorum. yüzde onu ile bunlar yaşanıyorsa hepsini anlatsam demek. Bir program var, içinde piyonlar olarak yaşıyoruz. Ne zaman duracağız? Hadi şu an işi bırakıyorum deyip gidin ama bırakamazsınız. Ben üç dört senedir gittim. Delirdi diyorlar bana. Delireceksek böyle delirelim ifadelerini kullandı.